Tüm dünya gibi tüm Türkiye'de Esad'ın devrilmesinin ardından ortaya çıkan işkence merkezi hapishaneleri konuşuyor. İşte o zindanlardan birine bir Türk on yıl kaldı. Ticaret için gittiği Suriye'de tutuklanan Türk insanı Vakkas Orhan iki bin yirmi bir yılında özgürlüğüne kavuştu. A Haber ekibimiz Orhan'ın evine konuk oldu.
yetmiş yaşındaki Vakkas Orhan Dilekolay ömrünün yaklaşık on senesini Suriye'de esaret altında geçirdi. Esad rejiminin çeşitli işkencelerine maruz kaldı. Orhan yaşadıklarını bizlere anlattı.
Suriye'ye gitmezden önce Adıyaman'da organize sanayide kalorifer kazanları, petrol tankları gibi yeraltı yerüstü tankları, efendim yangın dolabı ve su depoları imar ediyorduk Adıyaman ve Gaziantep'te. Daha önce iş adamlarıyla birkaç kez o tarafa seyahatte bulunmuştuk. Orada bir tercümanım vardı. O beni aradı. Abi burada dedi çok şeyler var. Ee, güzel işler var. Sizin alabileceğiniz, yapabileceğiniz işler var, ihaleler var dedi. Ben de oraya bu sebepten dolayı gittim. Bir yerden bir ev kiralamıştım. Küçük bir şey. Etrafta da birkaç komşu falan vardı. Onlar da bizimle beraber televizyona bakarken de bana ev sahibi dedi ki e, televizyonu da bakınca e, Ammi Vakkas dedi, Erdoğan diyor ki dedi, Hafız Esad öldü, Beşar Esad'ın babası öldü, ondan hesap soramadık ama kendisinden hesap soracağız, burada katliam yapmış, yaptı diyor dedi. E, bunlardan hesap sorabilirler mi, sorarlar mı dedi, burası Karun gibi dedi, bunlara güç yeter mi filan dedi. Böyle deyince ben de gayri ihtiyari dedim ki yani burası çok büyük bir devlet değil, buradan herkes hesap sorabilir. Sizin dışarıdan haberiniz olmadığı için burayı çok büyük görüyorsunuz dedim. O ara benim tercümanlığımı yapan, birkaç kez tercümanlığımı yapan birisi vardı. Ee, daha önce de o benden bir para istemişti. iki bin beş yüz dolar gibi bir para istemişti. Ben de zaten günlük benimle gittiği şeyini veriyordum o gün. Hatta benim verdiğim para kendisinin Suriye'de aldığı, bir ayda aldığı parayı ben iki saatine veriyordum. Ama buna rağmen benden öyle bir para istedi. Ben de onu vermedim. Tabii o da biraz uhdesinde kalmış olmalı ki yanında bir başkasıyla beraber kalkıp gittiler. Çok iyi anlamadığım için ev sahibine verdim. Dedim ki Ebu Omar şuna bir bakar mısın dedim. Baktı, evet evet evet. Ondan sonra e, telefonu kapattı.
Yarın dedi seni saat on gibi dedi birkaç dakikalığına birkaç cümle bir şey soracaklarmış, oraya çağırıyorlar dedi. Ben saat birde şeye gidiyorum dedim. Türkiye'ye gidiyorum, uçak biletimi aldım falan dedim. Bir beş dakikalık bir şey dedi. Ben götürürüm seni dedi. Eşimle götüreyim, Semira ile götüreyim dedi. Hem tercümanlarını biz yapmış oluruz dedi. Sıkıntı çekmezsin dedi. Peki dedim. Ben sabah saat erkenden böyle şey oldu, hazırlandım. Hatta akşamdan tıraş oldum, banyo yaptım, hazırlandım. Ee, sabah dokuz gibiydi. Ben böyle şey, pencerenin perdesini çektim, açtım ki şey olmuş. Benim kapının ağzında bir zırhlı, küçük zırhlı bir araç var. Kapıdan dışarı çıktım. Ee, zaten sıfıra kapatmışlar kapıyı. Çıkar çıkmaz üzerime çöktüler. Sonra beni araca aldılar. Hapishaneye düşme hikayem böyle başladı. Sonra e, karakol yeraltı zemine in, şey iniyoruz. Bodrum'a doğru iniyoruz. İndiğimiz yerin son birkaç basamağında beni getirenlerden bir tanesi e, tam yine birkaç basamak kalmıştı ki arkamdan bir tekme vurdu. Karşımızda da birkaç şey var, polis var yine. Size dedi Erdoğan'ın casusunu getirdim, Türk casusunu getirdim dedi. Şaşırdım tabii, ben onların üzerine düştüm. Onlarla bir şey oldu. Küçük bir karambol oldu. Sonra beni içeri aldılar, bir bekleme odası. Orada çok çok pis, kirli bir oda. Sandalyelerin bazılarının ayağı yok, bazılarının arka dayanağı falan yok. Bir kameradan ibaret bir yer. Benim üzerimdeki işte emanetleri aldılar, kemerimi falan aldılar. Yarım saat geçti geçmedi bir baktım ki benim kemerim şeyin, e, polisin birinde dolaşıyor. Nezarethane, böyle yerden beş on santim gibi düşük bir zemin. Oraya hortum atıyorlar. Gayeleri millet rahat etmesin. Soğukta suyun üstünde oturuyorsunuz. Yatacaksınız. Çünkü günlerce oradasınız. Bir gün ya da yarım gün falan değil. Yarım gün de olsa duramazsınız. İfademi aldılar. E, almaya git götürdüler. İki tane polis, bir tercüman. İfade alırken de içeriye bir şey girdi. Çok e, uzun boylu bir adam girdi. Kalk lan dedi. Pis casus sen dedi. Üzerime yürüdü. Daha sonra öğrendim tabii o polis şefiymiş. Katip olan polis ayağa kalktı. Efendim dedi, yabancı dövmek yasak, siz bilmiyor musunuz? Onu itti böyle kenara. Çekil lan dedi. Yabancı mabancı yok dedi. Buraya düşen her suçlu dayağını yemelidir dedi. Ben sordukları sorulara bunu mu yaptım, bunu yaptım dedikleri, hayır ben onlarla uzaktan yakından ilgim yoktur dedim. Sonra şey sordular bana. Erdoğan'ı sordular. Dediler ki Erdoğan böyle böyle diyor. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'ndan dolayı dedim ki benim ne geldiğimden haberi var, ne benden haberi var, ne de beni tanır dedim. Sizler nasıl televizyonda tanıyorsanız ben de televizyonlardan tanıyorum dedim. Toplamda yine on yedi on sekiz tane karakol ya da hapishane Gezdim. Bazılarını unutmuşum yani öyle bir gün iki gün kaldığım yerler var. Üç gün beş gün kaldığım yerler var. Onları şey yapmıyorum. Oralardaki yaşadıklarımı anlatmam da gerek yok. Ben Saydnaya'da çok kalmadım ama oraya bir beni şey için götürmüşlerdi. İfade için götürüyoruz seni dediler. Orada da bir işkenceye tabi oldum. Bir defa mahsus oldum orada. Şimdi orada şöyle şey yapıyorlar. Bir büyükçe bir taksi tekeri getiriyorlar. Böyle dizinize geçiriyorlar. Ondan sonra bu şeyden bir tekerle diziniz arasında bir sopa sokuyorlar. Ona onlar şey diyorlar. Dolap. Tekeri yuvarladıklarında sizin hem sırtınız hem de ayak tabanınız yukarı geliyor, havaya geliyor ve o zaman tek kişi size işkence yapabiliyor istediği gibi. Hem ayak tabanlarınıza hem sırtınıza vurabiliyor. Onun adı dolaptır ve o çok yaptıkları, çok uyguladıkları bir şey. Başka yerde de oldu bu. Saydnay'da da oldu. Saydnay'da da oldu, başka yerde de oldu. Hatta Saydnay'da şöyle bir olay oldu. Böyle vurduklarında çok canım acımıştı. Çok çok acımıştı. Allah, Allah, Allah filan dedim. Allah'tan korkmuyorsunuz filan dedim. Polis e, tabii şeyin şiddetini daha da artırdı. Dedi ki sen bizi Allah'a mı şikayet ediyorsun, Allah'la mı korkutuyorsun filan. Siz korkmuyorsunuz ki. Ben ona dedim münacaat ediyorum, ona halimi arz ediyorum. Siz zaten korkmuyorsunuz filan dedim. Oradaki o dayak faslı da öyle geçti. Hiç iyi yerde kalmadım ki. Hiç iyi yerde kalmadım. Hepsi birbirinden daha kötü. Ee, bir tabutlukta kaldım. Boyu yüksekliği bir buçuk metre. Boyu bir buçuk metre. Ee, eni yetmiş santim bir yer. Şey içerisinde. Affedersin, tuvalet içerisinde. Üstünde bir kapak var. Hepsi o kadar. Yani ihtiyaç halinde orada affedersiniz defi hacet edeceksiniz. Yine oradasınız. Orada işte on yedi gün falan kaldım orada. Şey yoktur. Yani battaniye falan gibi bir şey vermiyordu. Kuru betonla kalıyorsunuz. Üzerinizde ışık yanıyor. Bir buçuk metreden tepenizde bir ışık. Kapı çok eski, ağır bir kapı. Küçücük yani yirmi santime yirmi santim bir şey var. Cezaevlerinde onlara mazgal denir, öyle bir delik var. Delik dışarıdan sürgülü kapalı. Onlar açmadığı sürece siz orayı açamazsınız. Çünkü onların istikametinde oranın açılıp kapanma noktası kapısı ya da işte sürgüsü oradan onlar açıyor, siz açamıyorsunuz. Ben zaman zaman o şeye yattığım yerde kapıya tekmeyle vuruyordum, açsınlar hava alayım diye. En kötü günüm benim Kızım Almanya'dan telefon etmişti. Bir buçuk yıl hiç görüşmemiştik. görüşmemiştik. Telefonun var dediler çünkü şaşırdım. Cezaevi muhasara altında kimsenin girip çıkma şansı yoktur. Bana nasıl telefon gelebilir dediler. E, aşağı kata, katta dediler. Tarif ettikleri yere gittim. Kapıya vurdum, birisi çıktı. O da onların muhbirlerinden biri aslında, hem mahkum hem de içeride muhkim polis e, şeyi gardiyan görevi gördürüyorlar o tiplere. Sen Vakkas Orhan mısın dedi. Evet benim dedim. Açtı kapıyı, dedi ki sana telefon var. Numarayı bir göreyim dedim. Baktım ki Almanya'daki kızımın numarası. Ara dedim. Arayamam dedi. Sadece çaldırırım, onun da parasını vereceksin dedi. Çıkarttım, bin Suri verdim. Yani onların parası bizim paramız değil. O da işte o zaman dört beş dolar falan ediyordu. O günün şartlarında. Verdim, iki defa çaldırdı. Sanıyorum kızım benim arayacağımı ya da bir dönüşün olabileceğini tahmin ettiği için hemen döndü, telefon çaldı. Telefonu bana verdi. Baktım ki gerçekten kızım. O bana baba dedi. Ben de ona kızım dedim. Bir süre bir sessizlik oldu. Ne o konuşabildi ne ben konuşabildim. Çünkü uzun süre görüşmemiştik. Benden haber almamışlardı. Sonra kendi kendimi toparladım. Dedim ki çocuklar benim yani çok kötü olduğumu hissetmesinler diye. Toparladım. Hiçbir şey yokmuş gibi kızım benim dedim. Çok iyiyim, sağlıklıyım. Buyur seni dinliyorum dedim. Siz nasılsınız? İşte öyle aramızda bir sohbet geçti. Beni nasıl buldun dedim. Baba dedi, benim Arap bir bayan komşum var dedi. Onu çağırdım. Suriye'de ne kadar telefon varsa ara, bu te- telefon verdim eline dedi. Müteaddit defalar geldi ve ben arattırdım dedi. Binlerce telefon arattırmıştır zannediyorum. Ee, yani araya araya Suriye'de benim olduğum cezaevinde birisine tesadüf ediliyor. Haydar diye birisi. Bu Haydar da beni çağırıyor. üç beş gün, hatta bir defasında on bir gün, bir defasında on üç gün hiçbir şey yemediğimiz olmuştu. İşte yaratanınız size o gücü veriyor. Yeter ki sizin şeyiniz olsun, iradeniz, imanınız olsun. O gücü yaratan size veriyor. Daha çokları vefat etti. Sorguyu çok yaşadım. Ben ilk altı ay periyodik bir şekilde haftada on günde bir filan sorguya alıyorlardı beni. İstedikleri cevabı vermediğimde tabii fiziki darp başlıyordu. İki kişi oluyorlar. Bir katip oluyor. Bir de İki kişi de polis oluyor. Onların elinde kalın kablolardan bükülü şeyler var, sopalar var. Ya da yine kalın e, borular var. Boru da demir boru değil, plastik boru, içinde deliği çok küçük ama kalın, çok etli sopa gibi, basbayağı sopa gibi. Ondan işte rastgele vururlar ya, sizi yere düşürünceye kadar vururlar. Düştükten sonra da artık nereniz rast gelirse. iki yüz kişiydik koğuşta, iki yüz dokuz kişiydik. Hatta bir gün koğuş çavuşuna sordum ben. E, Afrinli bir arkadaşımızdı, kaç kişiyiz İbrahim dedim. Amca bugün iki yüz dokuz kişiyiz dedi.
Küçük yer.
yüz elli metrekare falan bir yerde. Ama üst üste bir ranzanın en üstünde bir yatağım var, bir aşağısında yatağım var, bir de ranzanın en altında yatağım vardı. Bir de koridorlar doluydu. Giderken birilerinin koluna bacağına basıyorsun, bağırıyor, çağırıyor, kolumu kırdım, bacağımı kırdım falan gibi şeyler oluyordu yani. Un yediğimiz oldu, ekmek kırığı yediğimiz oldu. Soğanın o arka tarafını kesip kabuğunu çay yapıyorduk, o oldu. Şimdi orada ben e, cezaevi içerisinde de çok dayak yediğimden dolayı içeride sakat olmuştum, yürüyemiyordum. Önce sol tarafımdan yürüyemiyordum, sonra sağ tarafımdan yürüyemiyordum. Böyle bir anlayamadım. Bir gün de yine orada bir soruşturmadan iniyoruz üçüncü katta. Ee, yine ben tabii yavaş iniyorum. Önümdeki adam patır patır inip gidiyor. Çok zayıfım, yürüyemiyorum. Yürü dedi, arkamda kaldı o. Arkamda kaldı. Ben onun önündeyim. O bana bu çıkacağıma işte yedi sekiz ay bir sene gibi vardı çıkacağım zamana. Bilmiyordum tabii çıkıp çıkmayacağımı. Arkadan bana bir tekme vurdu ta yukarıdan. O bütün basamakları yuvarlanarak indim aşağıya. Ve ondan sonra e, sanki her tarafım kırılmış gibi hiçbir tarafım tutmadı. Şu an hatta sağ tarafımdan daha ameliyat olmam gerekiyor. E, çıkmam benim daha çok Kızılhaç bana yardım etti. İstikametim benim güneşin doğuşuna dönmüş. Memleketime, vatanıma dönmüş. Bütün gücümle kendimi toparlayıp öyle yürümeye çalışıyordum ki. Bin tane kurşun yesem bile artık yönüm güneşin doğuşuna dönmüştü, vatanıma dönmüştü. Kendimi toparlayıp her türlü şeyi yapabilecek cesareti buluyordum. Ne olursa olsun diyordum. Beni bıraksalar bu yüzlerce kilometre yürür yine giderim, dağlara aşar giderim, böyle düşünüyordum. Böyle düşünüyordum. Altı sene tabii ben ne ailemin benden ne de benim ailemden haber. Onlar benden, ben de onlardan haber alamadım. Hatta benim şeydi bir sormuştu bana. E, savcı sormuştu.
Eşin, ailen, çoluk çocuğun var mı diye. Dedim ki onları unuttum artık. Onlar beni, ben de onları kaybettik dedim. Kızımla konuştuktan sonra altı sene hiçbir görüşmemiz olmadı. Çıktıktan sonra ben oğlum şeye geldi. Ben oradan telefon ettim kapıdan, bizim kapıdan telefon ettim. Yayladağı'na geldi. Akşam telefon ettim. Sabah saat altıydı baktım. Arabayla çıkmış geldi. Beni oradan aldı. O oğlum beni görünce çok çok sevindi. Evdekilerle, o resimler var mı sizde hiç? Evdekilerle karşılaşmam. Benim bir küçük torunum olmuştu. Şeyde, bahçede sarıldı bana. Baba, dede dedi bak ben senin görmediğin torunun benim işte dedi. Hala şimdi şey böyle kocaman oldu artık ortaokula gidiyor. Daha çok onu görünce duygulandım ben ne kadar çok çok kötü bir şey yani hürriyetiniz yoksa hiçbir şeyiniz yoktur demek ve ben e, toplamda bir yıl kadar hücrelerde kaldım. Bu hücrelerde çok e, işkencede maruz kaldım. Yani ama aklıma gelmeyen tek şey vardı. Oralarda hiç ölmeyeceğimdi. Mutlaka çıkacağım aklıma geliyordu. Sanki çocuklarım benden bir hayır görmedi. Yaşadıklarımı yazsam boyumdan çok çok olur. Benim adımı taşıdığım dedem Maraş Harbi'nde yaralı geliyor. O da tabii yarasıyla ölüyor. Yani ben altı şehit vermiş bir ailenin torunuyum. Onları düşündüğüm zaman bu vatan kolay alınmamış. Her metrekaresinde, her zerresinde dedelerimin kanını görüyorum. Vatansever Türk evlatlarının kanını görüyorum.